Arkadaşlar, bugün böyle büyütelim, büyüteyim. Evi gösteriyorum. Kameram çok dandik olabilir. Bu odalar böyle. Manzara da böyle. Kapıdan girelim. Şöyle. Böyle. Le. Evin balkonu böyle. Bu kadar gösterebiliyorum. Burada büyük anneanne var. Bu oda böyle. Daha buralar böyle. Burası dolaplık. Burası evin girişi iki katlı. Üçüncü katı da var. Burası tuvalet. Biraz karanlık burası. Işıklarını açalım. Burası da böyle. Yani tuvalet. Ayağım ıslandı lan. Burası anneannemin odası. Oraya girmem yasak. Hı. Burası da bilinmeyen bir oda. Altında şeyler. Burası da mutfak. Aşağıdan çok sesler geliyor biliyorum. Burası da böyle. Manzarası böyle. Bu video sadece ev tan- tanıtımıydı. Artık görüşürüz. Bay bay.